Ne oldu Heyecan? Ne vakittir uyuyorum? Neden burada bu hatunlar?
Şafak vakti uyudunuz. İçiniz geçmiş belli ki. Validemiz onlarca ağa ve cariye yolladı. Hepsinin tek vazifesi sizi korumak. Lütfen endişe etmeyin artık. Güvendesiniz.
Yahu bir şehzade, bir şehzade yatağından nasıl alınıp götürülebilir? Nasıl olabilir bu? Nasıl, nasıl? Demek ki gafiller, demek ki hainler aramızda. Kim dost, kim düşman meçhul. Bundan böyle zafiyet yok. Kimsenin gözünün yaşına bakmayacaksınız. Yoksa ben sizin gözünüzün yaşına bakmam. Herkese bir bir sorgu sual edilecek. Her yer didik didik aranacak. Döşeklerin içine, pervazlara, ocaklara, nereye buluyorsanız. Kuytulara, köşelere bakılacak. Her tarafı arayacaksınız, her tarafı. Her tarafı. Allah muhafaza. Allah muhafaza ya o şehzadenin başına bir iş geleydi. Ben hünkârımıza nasıl anlatırdım bunu? Nasıl izah ederdim kendilerine? Haydi. Haydi herkes görev yerine, haydi. Hacı ağa, al götür şunları. Herkes görevine.
Zülfikar.
Valide Sultanım.
Derviş Paşa zindandaymış. Ne demek bu?
Ne yazık ki tekin olmayan bir gece geçirdik sultanım. Allah rahmet eylesin. Vezir-i Azam Lala Mehmet Paşa aniden vefat etti. Görünen o ki zehirlenmiş. Ve bu elim vakanın tek zanlısı da Derviş Paşa.
Olacak iş mi bu? Derviş Paşa'nın böyle bir şey yapacağına zinhar ihtimal vermem. Derhal salıverilsin.
Maalesef sultanım. Bu mümkün değil.
Ne demek mümkün değil?
Hünkârımıza mevzuyu izah eden bir haber yolladım. Kendisi gelene dek Derviş Paşa zindanda kalacak.
Tedbirini aldın değil mi Bülbül? Gölge Hatun'un ölümü hesapta yoktu.
Elbette sultanım. Arkamızda şahit yok. Seher Hatun'dan da kurtulduk. Bize ulaşamazlar. İçiniz rahat olsun. Beni asıl düşündüren Kösem Sultan.
Kösem artık ateşler içinde. Kalbine öyle bir vesvese korku saldık ki en sağlam duvarı bile yıkan rutubet gibi içine işledi. Ruhunu kemirecek.
Dün geceki hadisede ihmali ve kusuru olanlar bunlar işte.
Onlar ne?
Haysiyetlerini, sadakatlerini bir avuç altına satmış gafiller. Lakin yemek hiçbirine nasip olmayacak.
Hünkârımıza ve şehzadelerine ihanet edenin cezası nedir Has Odabaşım?
İdam sultanım.
O vakit gereğini yapın.
Götürün şunları. Hadi kalkın ayağa. Haremdeki işbirlikçilerine aynı cezayı uygulayın. Kimseye acımayın. Hadi hadi.
Safiye Sultan beni evladımla tehdit ediyor. Aynı gece Derviş Paşa'nın başı belaya giriyor. Bunlar tesadüf olabilir mi? Hiç zannetmiyorum.
Siz hiç telaşa kapılmayın sultanım. Ben sizi ve şehzademizi korumak için her türlü tedbiri aldım. Alıyorum da. Hünkârımıza da haber ilettim.
Daha fazlasını yapacaksınız Has Odabaşı. Beni ve şehzademi korumak için daha fazlasını yapacaksınız. Eğer evladımın kılına dahi zarar gelirse, yemin ederim bu sarayı başınıza yıkarım.